Herkese merhabalar. Grubumuza sorulan bir soru üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Burada iki bin yirmi yılının birden on ikinci aya kadar ayları var. Ee, burada da çeşitli tarihlerde veriler var. Burada istenen şey iki bin yirminin Ocak ayı için, yani birinci ayı için mevcut olan bütün tarihlerden en yüksek olan tarih, her zaman ay sonu olmuyor. Ay sonundan bir, iki, beş, on gün öncesi de olabiliyor. Ee, olan veriyi getirmek, yani ayın en son verisini getirmek. Burada dokuz, bakın Şubat'ta iki kayıt var. on beş, tabii bu örnek tablodaki kayıtlar daha fazla olacaktır. Bunu nasıl yaparız diye sormuştu bir arkadaş. Ee, biz de bunu bir deneyelim bakalım nasıl yapabiliyoruz. Şöyle. Şu tablonun bir kere bir kopyasını alalım. Bu bizim için bir e, referans sağlayacaktır. Şunu da alalım. Şuraya değer olarak yapıştıralım. Yani aynı çıkıp çıkmadığı sonuçlarını bu şekilde kontrol edeceğiz. Şimdi burada kullanacağımız formüllerden bir tanesi ay formülü. Bakın şöyle bir tarihe baktığımızda bunun hangi aya ait olduğunu gösteriyor. Ama bu şurada işe yaramayacaktır. Çünkü bu bir metin şeklinde. O yüzden önce bunu e, şu şekilde yazmamız gerekiyor. Bakın birinci ay. Böylece eşitlik kontrol yapabileceğiz. Böyle aşağı doğru uzatıyoruz. Ve günler birer birer arttı. Doldurma serisi değil, ayları doldur diyoruz ve böylece ayları dolduruyor. Daha sonra sağ tuşa tıklayıp hücreleri biçimlendir deyip listeye uyarlanmış. Buraya da dört haneli yıl tire şuradaki bu şeyin aynısından iki haneli ay. üç tane yaparsanız ismi yazar. iki haneli ay olarak tamam diyoruz. Böylece bu aynı veriyi elde etmiş durumdayız. Şimdi e, burada eşittir. Tekrar ay böyle dediğimizde bakın sonucun doğru olduğunu gösterdi. Şimdi bunu dizi formülü. Yani şunu bunların hepsi için oluşturacağız. Diyelim ki eğer ha bu arada şuraya bir isim verelim. Şöyle baştan sona seçiyoruz. Tarihler diyelim. Şuraya da veriler diyelim. Her seferinde seçmekle uğraşmamak için e, bunu yaptım. Normalde şöyle yapılması lazım. Onu da göstereyim. Mesela ay parantez içinde şurayı seçersiniz böyle. Sonra F dört ile sabitlersiniz. Her ikisini de kapatırsınız ve C T R Shift Enter yaparsınız. Burada bir gözükür ama şunu işaretleyip F dokuza bastığınızda bakın birinci ay, birinci ay, birinci ay, sonra ikinci, ikinci, iki tane. Sonra üç, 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 üç tane üçüncü ay var. Her birinin aylarını tek tek gösterdi. Ve bunun hemen sonuna eşittir ay deyip şunu seçip F dörtte de sabitleyip tekrar C T R L Shift Enter dersek bu sefer de şöyle olacak. Bakın şu başa döndüm. Şöyle biraz büyüteyim burayı. Bakın bu birinci ay bir, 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 ikiye dönüyor. Yani doğru, doğru, doğru. Diğerlerinin hepsi yanlış. Bu mantıkla ilerleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Şöyle eşittir diyeceğiz. Ee, ay parantez içinde A üç. Bunun sadece A'sını sabitliyoruz. Çünkü aşağı doğru çekeceğiz. Yani A dört, A beş, A altı olacak aşağı doğru çektiğimizde. O yüzden bunu bu şekilde yapıyoruz. Eşittir diyoruz. Sonra tekrar ay diyoruz. Buraya tarihler diyeceğiz. Orayı tek tek her seferinde seçmekle uğraşmamak için parantezi kapatıp C T R L Shift Enter diyelim. Ve bunu kontrol edelim. Bakın doğru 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 oldu. Bunu şöyle aşağı doğru çektiğimizde bu sefer yanlış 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 doğru doğru şeklinde gitmesi lazım. Bakın yanlış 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 doğru doğru. Bu şekilde gidiyor. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi doğruysa ne yapacağız? Ee, doğruysa bunun kendisini alacağız. Yani diyeceğiz ki eğer burası doğru ise bu eşitlik, yani A üçün ayı ile şuradaki birincisinin ayı doğru ise buradaki değerin kendisini alacak. Yani onu şöyle yapacağız aslında. Tarihler diyeceğiz. İlgili değeri alacak. Değilse sıfır almasını sağlayalım. Kapatalım. Enter deyip bakın kırk üç bin sekiz yüz otuz iki geldi. Şuradaki e, bunu getirdi. Bunun sayı cinsinden değerini yani. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi çünkü bunların her biri birer sayı aslında. bir, bir, bin dokuz yüzden başlıyor. bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Bu bundan biraz bir, bir tane büyüktür. Bakın arada bir gün var. Bu da bundan yirmi altı gün büyük olacak. Şimdi şöyle F dokuzda bakalım. Bakın bir, iki, üç tane getirdi. Şimdi aslında bize en ileri gün lazımsa o zaman burada da en büyük değer lazım. Yani bunun başına şöyle gelelim. Mak diyeceğiz. Yani en büyüğü vermesi için. Kapatacağız. Ve tekrar C T R L Shift Enter diyeceğiz. Bu sefer kırk üç bin sekiz yüz elli dokuzu verdi. Yani aslında Şu değeri verdi. Yani bakın tekrar şöyle kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bunu vermiş oldu. Şimdi yapmamız gereken şey artık çok daha basit. Bunu şurada aramak. Gelelim şuraya başına. Kaçıncı diyelim. Aranan değerimiz budur. Peki nerede arayacağız? Tarihlerde arayacağız. Tam eşleşme diyeceğiz. Üçüncü. Bakın bu üçüncü. Bu da beşincidir. Şöyle çektiğimizde bakın beşinci. Şimdi beşinci, üçüncü olarak şurayı bulacağız. Beşinci olarak burayı bulacağız. Bunu nasıl bulacağız? İndis modunu kullanacağız. Bunun başına bir de indis getirelim. Dizimiz. Şimdi dizimiz artık veriler. Verilerde kaçıncı lazım bize? Üçüncü lazım. Zaten üçüncü şuranın sonucuydu. Tekrar noktalı virgül koyuyoruz. Bir sütun ve alanımızda bir kapatıyoruz. dokuzu verdi. Şimdi bunu aşağı doğru çektiğimizde on beş, on sekiz, yirmi iki, on bir, on yedi, kırk yedi hepsini veriyor. Bakın mesela şunu ben ayın birine getireyim. Artık bunu değil bunu vermesi lazım. Bakın burası on bir oldu. Bu, bu şekilde dizi formülü şeklinde bulabiliriz. Şunu geri alalım. Tekrar dokuz oldu. Ee, bu şekilde bir dizi formülü kullanarak istediğimiz veriyi getirebiliriz. Dizi formülleri bu tarz e, veri kontrollerinde, karşılaştırmalarında ve istenilen sonucu bulmada düşey araya göre biraz daha karmaşık olmakla beraber e, daha fazla esneklik ve daha fazla seçenek bize sunuyor. O yüzden e, gayet verimli bir şekilde kullanabiliyoruz. Teşekkür ederim.